Kızım. Ayşe. Ne istiyorsun Ayşe? Ayşe. Ayşe. Wow. Ne oldu wow? Dışarı çıkacakmış. Ne yapacaksın dışarıda? Ama anneciğim dışarısı çok soğuk. Sen niye bugünlerde kudurdun? Hih, gürültü mü var dışarıda? Kim gelmiş? Alayım geleyim mi Robin'i? Kavga eder misin biraz? Evet kızım. Anlat bana anneciğim, ne istiyorsun sen? Ne oldu? Nereye gideceksin? Ne oldu? Ha, benim Ayşe'nin beni dışarı çıkar muhabbeti. Dışarıdakiler eve gelmek için deli olur. Evdekiler de dışarı çıkmak için. Ya wow. Konuş bakayım biraz anneciğim. Ne istiyorsun? Bir söyle anneciğim. Ne istiyorsun anneciğim? Bir anlat bana bir derdini. Ne? Ne? Ne istiyorsun anneciğim? Bir söyle bakalım anneciğim bana. Benim kızım ne istiyormuş? Ne istiyormuş? Bak bak bir daha yap bakayım anneciğim. Ne, ne varmış annem burada? Burada ne varmış? Ne varmış burada? Ne varmış? Neymiş? Aman kapıyı aç. Açmayacağım. Gitme. Gitme anneciğim. Çok soğuk hava. Aşırı soğuk. Evet kızım. Ay ne kadar çok ağladın öyle. <gasps> Aman kızımı kim dövmüş? Kim dövmüş? Bak bak.